Evet, futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tabii önümüzdeki iki saat hariç şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma.
Fenerbahce against Greece.
Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Müsabaka başladı. Fenerbahçe Yunanistan'a karşı. Arjantin yıllar boyunca dünyanın en iyi forvet yeteneklerini yetiştirdi ve Gabriel Batistuta da bunun en iyi örneklerinden biri.
Evet, kesinlikle öyle. Tam anlamıyla golcü bir santrofor. Ondan...
Van Nistelrooy! Müthiş bir hareket. Kaleyi deniyor. Batistuta takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Orta gönderdi. Forvetten etkileyici bir savunma. Michel Platini de top. İlerlemenin yolunu buldu. Vuruyor. Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Fenerbahçe karşı ataklarda inanılmaz usta bir ekip.
The goal Fenerbahce after nine minutes is number eighteen, Romario.
Hiç yoktan fırsat yarattılar. Geçişte savunmadan gole ulaşmaları saniyeler sürdü. Çok etkileyici.
Romario.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak...
Başarabilir mi? Çok özel, çok özel bir gol. Çok klas bir bitiriş. İki oldu. Daha yeni başladık. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Fener ve şut geliyor. Batistuta inanılmaz bir gol atıyor. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Can sıkıcı bir durum. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Taç atışı izleyeceğiz. Eden Hazard geniş oynuyor. Yunanistan korner diyor. Hakem de aynı fikirde. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa mesafeli oynuyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Taç kullanılacak. Eden Hazard ezeli rakibiyle karşı karşıya. Kaleci halinden memnun.
İyi bir kontratak fırsatı.
Enfes bir hamle. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Güzel bir top. Çok önemli bir müdahale. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve top takıma geri dönüyor. Tonali. Aradan gönderiyor. Güzel yakaladı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Hemen müdahale etti. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Ve müdahale geliyor. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Pas isabetsiz.
İlginç bir top geldi. Batistuta topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve pasa müdahale geldi. Batistuta aldı topu. Thuram topu kazanmak için iyi mücadele etti. Zanetti topu aldı. Tonali baskının sonuç vermedi. Şut deneyecek. Iker Casillas efsaneden efsane bir kurtarış. Arka direğe doğru gönderdi.
Two added minutes has been indicated.
İşini şansa bırakmıyor. Topla buluşan Romario pasını verdi. Daha iyi paslar gördük. Öne doğru güzel mücadele etti. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele. Tarafların oyuna skor tablosu eşlik ediyor.
Please refrain from parking outside this stadium.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Olmadı, anlaşamadılar. Beckenbauer. Zanetti. Yaratıcı bir pas deniyor. Ve müdahale geldi. Michel Platini fırsat yaratabilir. Ve ilerliyor. Ve şut geldi. Batistuta inanılmaz bir gol atıyor.
Is taking place.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Top kalecide. Pas yerini bulamadı. Scholes takım arkadaşını yolladı. Müthiş fırsat. Ve top kontrolden çıkıyor. Ortaya nişanladı. Ve iyi bir müdahale geldi.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Ortayı yolluyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Kanada yolladı. Beckenbauer. Scholes şimdiden bir golün mimarı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok. Serginho açıkta kendini göstermeyi başardı. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Yunanistan kesinlikle...
Deniyor. Mükemmel. Üst düzey bir bitiriş. Fark bire indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Yunanistan maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Riskli bir pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Kaleci uzun oynadı. Ve aradan yolladı. Ve uzaklaştırılıyor. Scholes. Karşı atak başladı. İlerleyecek bir yol buldu. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Fenerbahçe belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
İki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Fenerbahce, number ten, Batistuta. Number eighteen, Romario. Number seventeen, Gullit. Number seven, Platini.
Mükemmel düşündü.
Coming on the field, number twenty, Didier Drogba.
Bir kez daha offside.
Number fifteen, Mbappe. Number nineteen, Pele. Number nine, Baggio. Substitution in progress.
Topu bekletmeden geri aldılar. Sağ kanada oynadı. Güzel bir pas geldi. Güzel uzaklaştırdı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. İşte şans. Ve pasa müdahale geldi. Top Kylian Mbappe'de. Şut çekiyor. Kylian Mbappe. Kalite, yetenek. Kylian Mbappe. Gol, gol, gol. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin.
Denilson topu geri alıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve kendini yerde buluyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Four added minutes has been indicated.
Top Kylian Mbappe'de. Güzel vurdu. Sıra dışı bir müdahale.
Kylian Mbappe çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası. Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Bu seferki de çok büyük bir fırsat. Nasıl değerlendirecekler bakalım.
Ve top uzaklarda. Güzel paslar. Son vuruş. Gol! Gol! Top ağlarda. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Golü hazırlamak için enfes ve uyumlu bir oyun çevirdiler. İdmanda bu konuya kafa yorulduğu açık. Şimdi de meyvesini yiyorlar tabii.
Ve bitirdi. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki tarafta ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol